Merhaba arkadaşlar, tekrardan AkademiCity'den herkese merhaba. Bugün kısaca size toefl ve ielts ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Toefl ve ielts İngilizce yeterlilik sınavları. Günümüzde öğrenciler çok merak ediyor. Hani TOEFL'a mı IELTS'e ikisine mi girmemiz gerekiyor? Bu sınavların geçerliliği nedir? Puanları nedir? Ne almamız gerekiyor? Ücretleriyle ilgili. Kısaca bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Evet, toefl ve ielts İngilizce yeterlilik sınavı. Toefl Amerika merkezli bir İngilizce yeterlilik sınavı. ielts de daha çok İngiltere merkezli bir İngilizce yeterlilik sınavı. Türkiye'de ikisinin de denkliği var. İkisi de 4 bölümden oluşuyor. TOEFL'da, IELTS'te Reading, Writing, Speaking ve Listening'den oluşuyor. TOEFL'un maksimum puanı 120. Bu saydığım 4 bölüm, yani Reading, Writing, Listening ve Speaking'in puanları 30. 4 bölümü topladığımız zaman 120 puan yapıyor. IELTS'in de maksimum puanı 9. 9 üzerinden değerlendiriliyor. Her bir bölüm kendi üzerinde 9 üzerinden değerlendiriliyor. TOEFL'da geçer not 75 ve üzeri geçer not kabul ediliyor. IELTS'te de geçer not 6, 6,5 geçer not kabul ediliyor. Türkiye'de de genelde iyi üniversiteler ya da hazırlığı olan çoğu üniversite IELTS'ten 6,5 ve üzeri, TOEFL'dan 75 ve üzeri alırsanız hazırlığı direkt atlamış oluyorsunuz. İkisi de birbirinden bağımsız. İkisine girmek gerekmiyor. İkisinden birine girmek yeterli. Gerek Türkiye'deki hazırlığı atlamak için, gerekse yurt dışında okumak için ikisinden birine girmek yeterli. IELTS'in ücreti 1200 TL şu anda. TOEFL'un ücreti 185 dolar. Türkiye'de de oluyor bu sınavlar. Yani hemen hemen her şehirde test merkezleri var. İşte İstanbul, Ankara'da yaklaşık 6'nın üzerinde test merkezleri var. Her hafta sonu oluyor sınavlar. Bu sınavlara girme limitleri de yoktur. Bu sınavlara 3 kere 5 kere de girebilirsiniz. Diyelim ki 3 kere girdiniz. En yüksek ikincide aldıysanız ikincisi geçerli. Yani en son girdiğiniz sınav değil. En yüksek hangisinden aldıysanız o geçerli. Bu sınavların en büyük artısı dediğim gibi eğer İngilizceniz var ise ve yurt dışında okumak istiyorsanız bu sınavlardan aldığınız skorlarla direkt buradan başvuru yapılabiliyor. Kısaca bununla ilgili bilgi verdim size. Sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.